Togg, Türkiye'nin yerli otomobil girişimidir ve tamamen elektrikli bir sedan modeli sunmaktadır. Togg Sedan, modern tasarımı, gelişmiş teknolojik özellikleri ve yüksek performansıyla dikkat çekiyor. Araç, uzun menzil kapasitesine sahip bataryaları, akıllı sürüş destek sistemleri ve kullanıcı dostu bir iç mekan ile donatılmıştır. Togg, yerli üretimle birlikte sürdürülebilir ulaşım hedeflerini desteklemeyi amaçlamaktadır. Teknik özellikler. Motor gücü, farklı güç seçenekleriyle sunulmaktadır, genellikle yüz elli kilowatt ve iki yüz kilowatt arasında. Batarya kapasitesi, yaklaşık elli kilowatt ve yüz kilowatt seçenekleri mevcut. Menzil, tek şarjla üç yüz beş yüz kilometre arası menzil sunuyor. Tasarım. Dış tasarım, aerodinamik hatlara sahip modern bir dış görünüm. İç mekan, geniş iç hacim, yüksek kaliteli malzemeler ve dijital gösterge paneli. Teknolojik özellikler. Bağlantı, akıllı telefon entegrasyonu ve uzaktan erişim özellikleri. Güvenlik, gelişmiş sürüş destek sistemleri, çarpışma öncesi uyarı ve otomatik acil frenleme. Sürdürülebilirlik. Çevre dostu, elektrikli bir araç olması sebebiyle sıfır emisyon hedefleniyor. Üretim ve yerli katkı. Yerli üretim, Türkiye'de üretilerek yerli otomobil markası olma hedefi taşımaktadır.